İyi akşamlar arkadaşlar. Hazırsak hocamızın maç sonu röportajıyla başlayabiliriz. Let's start hocam.
It's difficult to accept this result today
Bugünkü neticeyi kabul etmek, kabullenmek hakikaten zor.
because the team, when we look without emotions,
Çünkü duygularımızı bir kenara bırakarak bakarsak eğer,
the team showed a very good performance today.
bugün takımımız çok iyi bir performans sergiledi.
72% possession,
%72 topa sahip oldu.
23 to 2 shoots on the goal.
Kaleye çekilen 22 tane şut var.
In every normal game, you win 4-0.
Normalde böyle bir maçı oynadıktan sonra 4-0 kazanırsınız.
So I can say one shoot to the goal <laughs> from them first half was like a joke that they are in front. But the team didn't lose the head and give them chance for counter-attack. They have the control over the game, and at the end the ball is not willing to go to the net.
Rakibimiz sadece bir şut çekti ilk yarıda. O da aslında şaka gibi bir şekilde gol oldu. Ve bu şekilde öne geçtiler ama takımımız ve oyuncularım başını öne eğmediler. Ellerinden gelen mücadeleyi gösterdiler. Oyunu genel anlamda kontrol ettik.
And before you ask, the president was in the dressing room, Baki was in the dressing room, and they told to the team, this was a good performance. If we see without emotion, this was a good performance what the team shows.
Sormadan önce de size söyleyeyim. Maçtan sonra başkanımız soyunma odasına geldi ve kendisi de takımın iyi bir performans sahaya koyduğunu söyledi.
And I'm sure you will ask about the situation.
Eminim ki siz de hani durumla ilgili soru soracaksınızdır.
Believe me, the first time when we can work with the full squad is the next national break.
İnanın size samimiyetimle şunu söyleyebilirim. Tam takım olarak çalışabileceğimiz ilk dönem önümüzdeki milli takım arası olacak.
This team has so many problems, and this club has so many problems in the past.
Geçmişte kulübümüz ve takımımızın problemleri vardı.
And I am ready, and I told them I'm ready to help them out of the situation.
Ve ben kendilerine konuştuğumuz zaman da kulübü, takımı bu durumdan çıkaracağıma hazır olduğumu söyledim.
This is my job, what I promised them, that we will come out of this situation step by step. But don't lose the head because of emotions.
Benim işim bu ve kendilerine de böyle demiştim. Bu takımı bu süreçten çıkaracağımızı söylemiştim ama bu adım adım gerçekleşecek bir şey. Duygularımızı bir kenara bırakmamız gerekiyor.
And I understand the supporters that they are disappointed about the result.
Tabii ki anlayabiliyorum, taraftarlarımız bugünkü neticeden dolayı bir hayal kırıklığına uğradılar.
But also I can say positive things to the supporters. They support today the team very, very good.
Ama aynı zamanda taraftarımız için şunu da söyleyebilirim ki takımımızı çok pozitif bir şekilde desteklediler maç boyunca.
And the team tried to do everything to come to the goal. At the end we had three strikers on the pitch and all the situations you saw it.
Takım elinden gelen mücadeleyi sahaya yansıttı gol atmak adına ve maçın sonunda 3 santraforla sahadaydık.
So at the end, it's only 1 point, and we have to live with that.
Ne yazık ki maçın sonunda bir puanla ayrıldık ve bununla yaşamak zorundayız. Bunu kabul etmek zorundayız.
Sorularınız varsa alabiliriz. Teşekkürler, iyi akşamlar.
Thank you.
Herkese iyi akşamlar. Tamamız değil mi?
Kamerayı düzeltiyor.
Tamam.
Hazır olduğunuzda söylersiniz. Tamam, buyurun.
Herkese iyi akşamlar. Evet, maçın zor olacağını biliyorduk ama bu kadar zor olacağını tahmin etmemiştim. Maçın ilk yarısı aslında geçen haftanın verdiği moralle kazanmadığımız bir maçtan sonra oyuncularımızla iyi bir hafta geçirmiştik. Ama ilk yarı oyuna bir türlü giremeyen oyuncularımız vardı. Yani istediğimiz performansı ortaya koyamadık. Yaptığımız pas hataları rakibin taraftarıyla beraber de bir coşkulu bir şekilde üzerimize geldiler. Bunların birçoğunda kendi pas hatalarımız, yanlış tercihlerimiz ve topun bizde kalmamasıydı. Süreçte tabii ki yine gol bularak öne geçtik. Savunmamız, kalecimiz Erhan bugün performansı gerçekten ilk yarıda iyiydi. Planımız aslında tutmuştu. İlk yarıyı 1-0 önde bitirdik. Rakibin de kazanmak için hamleler yapacağını, onların da kendi taraftarı önce kazanmak isteyeceğini biliyorduk ve hamle şansımızı ikinci yarı kullanıp belki geçişten skoru lehimize daha da arttırma fırsatı olabilirdi. Ki talihsiz, evet, kırmızı kartın ben de doğru olduğunu düşünüyorum. Ya belki ayak tabii alta geldi ama Sekou Koita'nın. 10 kişi de kaldığımız an aslında biraz daha savunmada durmaya çalıştık. Alanları kapattık. 5-3-1'e döndük. Biraz daha koridorları kapatmak istedik. Rakibin kenarlardan geleceğini biliyorduk. İkinci kırmızı kart için ağır olduğunu düşünüyorum. Yani 10 kişi mücadele eden bir takımın ya evet bir temas var ama bu temas yani çok ağır bir temas olduğunu düşünmüyorum. Çok bence ağır bir karar oldu ve 9 kişi kaldıktan sonra da tamamıyla savunmada kaldık. İstatistiklere baktığımızda birçok tabii ki pozisyon, ceza sahasında ortalar var. Ama oyuncularımı kutluyorum. Onları tebrik ediyorum. İyi mücadele ettiler. Evet, burası zor bir deplasman. Buradan evet gönül isterdi kazanmak ama belki 11-11 gitseydi bizim lehimize olabilirdi.
9 kişiyle bir puan aldık. Bu anlamda iyi diye düşünüyorum. Bir de bir pozisyonla ilgili bir hocalarıma söylemek istiyorum belki yayından. Herhalde 83. dakikaydı. Oğulcan'ın bir pozisyonu vardı. Önce avantaja bıraktı, durdurdu. Sonra Karol'e sarı kart gösterdi. Madem sarı kart gösterdin, faul varsa pozisyon penaltı olması lazım. Bununla ilgili sormak istiyorum kendilerine. Tabii ki çok savunmada kaldık. Çok mücadele ettik. Sonuçta deplasmandan bir puan aldık. Artık bu maçtan sonraki dinlenme sürecimizi iyi geçirip, iyi hazırlanıp milli takım ara öncesi Alanya maçına konsantre olmamız gerekiyor.
Sorusu olan var mıydı? Teşekkür.